Ya arkadaşlar, bugün Brawl Stars oynuyoruz. Video çekmiştik önce. Öyle bir şey olmuştu. Çok güzel bir şey olmuştu. Gördünüz mü siz o şeyi ya? Çok güzeldi.
Başla.
Size başlıyoruz. Bak şeye de oynayacağız. Bak şeye de oynayacağız. Mama bak şeye de oynayacağız.
Tamam.
Aslında şey hiç gelmemişti. Böyle de bir kere gelmiş. Ha, dokunmam ona. Kul attım. Kul attım, görüyor musun?
Onlar görüyor görüyor. Başladı, oyun başladı.
Aa, orada lan. Hepsi senin. Salak. Lan beni ya öldürdü o. Dur ben onu öldüreceğim bir dahaki. Görecek o. Nasıl görecek mi görecek mi görecek. Ben burada öldürdüm sonunda onu. Kul attım. Ben yapamamışım ya.
Devam et.
Bir daha çıkacağız. Biliyor musun bir daha?
Bas.
<gasps> Para çıktı bana, görüyor musun?
Onlar görüyor görüyor. Bak telefonu <laughs> buraya göstermeye gerek yok.
Para çıktı. <laughs> Şaka şaka.
Hadi yeni maç gir.
Ben bunu alacağım. Ama ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
Tamam seç. Ulti atarsın, ultiyle geliyor.
Bu ultini mi?
Ulti o.
Ama köpeği yok. Ama köpeği yok.
Oyna.
Köpeği yok ama.
Köpeği yok, ayısı var.
Ayısı yok ama.
Var var. Hadi oyna.
Ama olursa ben seni dinleyeyim. Abi bak. Abi.
Efendim.
Yapamıyorum. Bak ayısı çağıramıyorum.
Sen adamlara vur, vur. Öyle gelir. Sarı şeye bas. Gel dayısı.
<laughs> Hayır, ayımı öldürecekler. Salaklar. Ay ayağımı. Ayısı öldü ya. Ayısı öldü ya.
Adamlar aha çağır. Gel bak.
<laughs> Aa, bir tane daha. Bir tane. O ışıklandı gel.
Kameraya vurma. Kazandın.
Kazandım. Ben yaptım her şeyi.
Tamam devam hadi.
Bir tane daha yapabilir miyim?
Devam. Bir maç daha oyna aynen. Karakter değiştir.
Ben bunu sevdim. Her gün bu olacak.
<laughs> Artık her videoda bu olacak.
Evet.
<laughs> Olacak.
Evet.
<laughs>
Ama çok güzel.
Olabilir. Başka oyuncu da seçmen gerek.
Birazdan seçeceğim.
Tamam.
Biraz bunda oynayayım da. Oo, ben bundan çok korkuyorum.
Amber. Amber'dan korkuyormuş arkadaşlar.
Evet lan lan. Yangın atıyor bana. Beni öldür diye çok korkuyorum. Ayısı çağıramıyorum. Ayısı yerde. Al sana lan. O beni öldürdü, ben öldürecektim. <laughs> Şaka şaka. Mommy, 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 mommy.
Gol atınca çıldırdı. Meteman sakin ol.
Ben çıldırıyorum.
Neden?
Ayımı çağırdım.
Oğlum sen niye orada bekliyorsun?
Ayım öldürsün diye kimseyi.
Yapma. Hareket ettir. Kapanacak telefon.
Öldürmüşler mi bir bakayım. Ayımı öldürmüşler olabilir.
Dur. Vur vur vur. Ulti at. Ayını öldürsün onları. Yapma. Kazandın.
Aa, ben sinirlendim gene bence.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Ama benim ne?
Sus. Devam et.
Sastım.
Devam et. Devam et. Devam. Dur.
Bu ayısıyı çağırabiliyoruz.
Evet hadi. Başka karakter al.
Başka karakter.
Başladı.
Hepinize görüşün. Like atın. Size ölüm abone olmasınız. Bay bay.